Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben memleketim Elazığ'da babamın köyündeyim. Yani kendi köyümüzdeyim. Şöyle yöresel kıyafetimizi giyindim. Elazığ'ımızın küçük yazması ve şalvarımız bizim. Arkadaşlar bu şekilde biz böyle köyümüzde şalvar giyeriz ve küçük yazma örteriz. Şimdi sizlere babamın kapısının önünde yetiştirdiği sebzelerini göstermek istiyorum. Küçük bir bahçesi. Burada da böyle tatlı bir yeğenim var benim. Emrullah, sen o ne yiyorsun bir tane?
O da değil lollipop.
Lollipop. Kim istiyor? Senden?
O şey istiyor.
Aysima mı istiyor? Aman. Arkadaşlar bu traktör ramuğu. Biz bu çocukken bu ramuğun içerisinde böyle köşe kapmaca oynardık. Şöyle burada traktörümüz böyle babamın traktörü, abimin var böyle. Bu şekilde de sepeti var böyle. Aysima ne yapıyorsun sen burada?
Burada sıkıştıramıyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Buyurun bahçemize geçelim. Böyle girelim bakalım arkadaşlar neler ekmişler. Aman da maşallah. Burada böyle biber fideleri ekilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar biber olacaklar. Hatta bakın böyle çiçek açmak üzereler maşallah. Şöyle gel bakalım. Bunlar gece sefası çiçeği. Böyle geceleyin açıyorlar. Sabah oldu mu sönüyorlar. Henüz açmamışlar ama bunlar da açmak üzereler. Burada da böyle reyhanlar var. Böyle reyhanlar. Şurada naneler var arkadaşlar. Biliyorsunuz naneyi her türlü yemeklerde kullanırız. Özellikle köftelerde, kısırda çok yakışır. Kurusu çok yakışır arkadaşlar. Çok çok güzel, mis gibi kokuyor. Annem dedi ki, Leyla'm dedi, dermedim ki sen gelip böyle deresin, temizleyesin, kendine kurutasın diye. Burası böyle komple nane. Tabii reyhanlar da bol var. Onları da göstereceğim. Arkadaşlar sepetimi de aldım ki bir şeyler toplayayım. Şimdi birlikte toplayacağız. Böyle geçelim. Bakın burada bir tane böyle ceviz ağacı var küçük. Bir tane de üzerinde ceviz tutmuş. Ya çok şeker. Şöyle bir tane ceviz tutmuş. Çok tatlı arkadaşlar. Ağaç küçük ama hemen meyvesini vermiş. Sanırsam babamın, annemin sevgisinden olacak. Arkadaşlar burası da böyle maydanoz. Bakın şurayı dermiş annem, kullanmışlar. Burası da böyle salatalar için. İçerisinde semizotu olmuş. Ya şunlara bakın <laughs> arkadaşlar, çok taze taze.
Hatta o tarafta daha çok var. Bugün toplayayım da yoğurtlamasını yapayım. Şöyle kameraya göstereyim yakından. Burada da kıvırcık ekmiş annem. Arkadaşlar bakın bayağı büyümüşler. Hatta böyle bayağı olgunlaşmışlar diyeceğim. Tam böyle kısırlık malzememiz, her şeyimiz var. Tabi burası komple reyhan. Bakar mısınız buradaki reyhanlara? Şöyle gel bir tane. Şöyle bakar mısınız bu reyhanlara arkadaşlar? Mis mis. Bunun çok güzel reyhan şerbeti oluyor. Biz bunu yine böyle derip kurutuyoruz gölgede. Yine her şekilde köftelerde, kısırda, salatalarda çok çok yakışıyor. Mis gibi. Bunların hepsini böyle dereceğim. Hatta ben biraz şöyle bıçak alayım <laughs> arkadaşlar. Bıçağımı aldım. Bu şekilde biraz toplayayım. Çünkü bayağı büyümüşler. Çok ekmiş annemler. Bunları hep böyle kurutmalık. Şöyle. Bakar mısınız ya? Mis mis. Arkadaşlar gerçekten de köyde hayat var deriz ya. Çok güzeller. Böyle. Şöyle sepetime koyuyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada babam çiçi mama yapmış. Biz buna çiçi mama deriz. Yani korkuluktur. Kuşlar, kargalar gelip de sebzelere zarar vermesin diye. Ay çok şeker. Oğluşum çiçi mamayla bizim böyle bir tane fotoğrafımızı çeker misin? Arkadaşlar böyle bu da bizim Elazığ'ımızın simgesi olan 8 köşe şapkamız. Arkadaşlar şimdi de patlıcan ve biber toplayacağım. Yeni döküme gelmişler. Hep de ilk mahsulü toplamak bana nasip oluyor. Böyle güzel güzel patlıcanlar yeni çıkmışlar. Şimdi biraz patlıcan, biraz da biber toplayalım ki dolmasını, taze biber patlıcan dolması dolduralım. Şimdi ben böyle patlıcanları güzelce toplayacağım. Kovama dolduracağım arkadaşlar. Bunlardan çok güzel böyle karnı yarık da olur. Çok böyle güzeller, tazecikler. Bakar mısınız? Şöyle toplamaya devam ediyorum. Arkadaşlar biraz patlıcanlarımı topladım. Hepsini toplamadım. Çünkü dolma dolduracağız. Böyle biraz da biberler yeni yeni çıkmış. Onlardan toplayalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Bizim Elazığ'ımızın yerli biberi bu. Bu hiçbir yerde yok arkadaşlar. Sadece böyle bizim Elazığ'da yetişiyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar da yeni yeni çıkmış. Tam da böyle dolmalık arkadaşlar maşallah. Bunlar yengemin biberleri. Anneminkiler henüz çıkmamış. Bir maşallahınızı alırız yalnız. Böyle biberlerimizi de şöyle kızım gelin. Aman da maşallah ne kadar da güzeller biberler böyle. Şöyle toplayalım.
Arkadaşlar bunun kızartması da çok lezzetli olur. Böyle közlemesi de dolması da Elazığ'ımızın yerli biberi. Şöyle yeni yeni çıktıkları için ben şuradan da şöyle toplayayım. Şu biberlerin güzelliği arkadaşlar, biz bunları İstanbul'da bulamıyoruz maalesef. Tabii sağ olsun annem, kız kardeşim gönderiyor bize ama her zaman da böyle olmuyor bu biberlerden. Çok özlem duyuyoruz. Şu anda beni izleyen Elazığlı hemşerilerim de böyle hasret gidersinler. Onlar için de böyle bu videoları, köy videolarını çekiyorum ki mutlu olsunlar, görsünler. Keşke hepinizi ikram etme şansım olsa. Ben çok şanslıyım. Böyle İstanbul'dan memleketime geldim. Annemler, yengemler ekmişler. Şöyle gördüğünüz gibi burası hep böyle biber fidesi. Şurada da var. Tabii patlıcanlar, domatesler. Böyle dalından koparmak kadar mutluluk olamaz yani. Aa, burada bir tane patlıcanı görmemişim. Bunu da alayım. Bayağı da büyümüş. Şöyle patlıcanımı da bırakayım. Bu tarafa gel kızım, bak burada da biberler var. Maşallah yeni yeni dökmüş ama bir tencere dolmalık bulabildik. Biber ve patlıcanlarımı topladım. Tabii yine var içerisinde. Onları da bir toplayacağız. Güzel bir taze dolma ilk mahsulden dolduracağız, pişireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.